Böyle acı mı olur Allah'ım, Allah'ım. Daha yanıyor, hiçbir şeyimiz kalmamış, ne yapacağız?
Evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık. Üç tane çocuğum var, hanım da öldü. Perişanlık üst üste abla.
Yukarıda evim yandı. Burada restorantım yandı. Bütün hayatım bitti.
Şu anda arkadaş biz canımızı kurtardığımıza şükrediyoruz.
Gel, gel gitme ne olursunuz gelin. Su, su, su. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Ay Allah'ım, ay Allah'ım, oy.
Yangın ekibine su taşımaya devam. Yangıncılara su taşıyacağız yine. Allah hayırlarımızı kabul eylesin. Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.
Geldik baktık her yer kül olmuş, hayvanlarımız yanmış. Ondan sonra babam ve annem içeride yanmış. Cansız bedenlerini bulduk burada yanmış vaziyette.
İnsanlara helal olsun valla. Özel tekneyle gelip.
Evlerimiz, arabalarımız, kalan hayvanlarımız bunlar. İşin kötü tarafı şimdi bir yangın daha geliyor. Her yerden bu taraftan geliyor. Daha doğumuna, daha doğumuna iki hafta vardı. Bir on gün falan vardı. İşte burada. Akşamki fotoğrafını gösterdim yine. Burada doğmuş.
Param biriktirmiştin teyze.
Pere var da oğlum inek sattım da bir tane oldu. Meme kanseriyim, meme kanseriyim meme.
Tedavin için mi o parayı şey yaptın?
Bu dedemin ucu oldu Allah'ın oğlum geçen verdiydim.
Oteli boşaltın! Oteli boşaltın!